Merhabalar arkadaşlar. Bugün TechNo Man kanalında ortalama yedi bin beş yüz liraya bir sistem topladım arkadaşlar. Sistem sıfır değil ama sorunsuz, sıkıntısız, güzel parçalardan oluşuyor. Sistemimizde R X beş bin altı yüz X T ve Ryzen beş beş bin beş yüz var arkadaşlar. Ee, çok güzel bir sistem. Güncel oyunların hepsini kaldırıyor ama Last of Us Part bir gibi yüksek grafikli oyunları Ultra'da açamazsınız ama orta ayarlarda falan akıcı bir şekilde oynamanızı sağlar. F P S değerleriniz asla düşük olmaz. Çok güzel bir sistem sizi bekliyor. Hadi videoya geçelim.
İlk parçamız anakartımız A üç yüz yirmi M A Pro M S I marka bir anakart arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi pek de anlatmama gerek yok. Soket A M dört D D R dört bir anakart arkadaşlar. Arkadaş da açıklamayı güzelce yazmış. Devam edelim. Sırada işlemcimiz var. Ryzen beş beş bin beş yüz arkadaşlar. Ee, arkadaşlar bu arkadaş aynı zamanda bize kasayı da sağlamış olur. O yüzden bu arkadaş pazarlıkla bin yedi yüz elliye falan alınır. Gayet güzel bir kasa ve yanında da işlemci arkadaşlar. Sıradaki parçamız RAM arkadaşlar. RAM'lerimiz sekiz sekiz on altı olacak şekilde düşündüm ve RAM'lerimizden bir tanesi şuradaki G-Skill, diğeri de aşağıdaki RAM arkadaşlar. Ee, biri üç yüz kırk sekiz lira, ee, diğeri ya burada bir sürü var aslında, fiyatlar da benzer, illa bu fiyatı alacaksınız, illa şunu seçeceksiniz diye bir şey yok. Size farklı ürünler gelebilir. Yani bu ürünler satılıyor, alınıyor, satılıyor. Devamlı buradaki ürünler değişiyor. O yüzden yani ben gösteriyorum ama fiyat yani göstermelik sadece, kafanızda bir soru işareti pek kalmasın diye. Hani burada fiyatlar bu şekilde. üç yüz elli üç yüz elli olarak düşünsem şimdi ben. Hatta birini üç yüz yirmi beş, diğerini üç yüz elli olarak düşüneyim. Böyle devam edelim. Sıradaki parçamız ise R X beş bin altı yüz X T. E, görmüş olduğunuz gibi fiyatlar düşük. O yüzden beş bin altı yüz X T de çok güzel bir kart. Temiz bir R X beş bin altı yüz X T gayet de işimizi görecektir. E, Last of Us'ı ultra grafiklerde oynamayı düşünmüyorsanız bu kart gayet sizi götürür arkadaşlar. Ve zaten bu kartı
Bütçesi düşük olan arkadaşlar için çekiyorum diyebilirim.
Sıradaki parçamız ise güç kaynağımız arkadaşlar. Power supply yani. Power supply olarak da işte dediğim gibi buradaki istediğinizi seçebileceğinize göre ben buradan, ee, ya şunu seçerim, F S P'yi, ya da aşağıdan, ee, şey vardı, High vardı. Thermaltake beş yüz elli voltluk var arkadaşlar. O da işimizi görür ama burada altı yüz watt'a vardı High Power. Aynen bu.
Yani power supply olarak da bunu düşündüm. High Power'dan altı yüz watt bir P S U gayet bizi götürür. Sıradaki parçamız ise S S D arkadaşlar. S S D'miz bir tane NVMe, e, iki yüz elli altı gigabayt bir tane Windows yüklemek için, diğeri ise oyunları veya buraya sığdıramadıklarınızı buraya aktarırsınız. Hani, e, böylece beş yüz gigabayt gibi bir, e, S S D depolamanız olur ve gayet de hızlı olur. H D D önermiyorum zaten bu saatten sonra. Sene olmuş iki bin yirmi üç. Gördüğünüz gibi ikisinin de fiyatı aynı. İki tane M iki seçebilirsiniz. Tamamen size kalmış. Ben bir tane bundan bir tane de bundan seçtim. Çünkü fiyatlar hep, e, böyle kalacak diye bir şey yok. Bunlar büyük ihtimalle bunların fiyatları artar ama bu fiyata yakalayabilirseniz kesinlikle M iki S S D'lere başvurmanızı öneririm arkadaşlar. E, normal SATA üç S S D'lerde fiyatlar bu şekilde. Hepsinin zaten fiyatlarını, e, toplam olarak videonun sonunda göstereceğim. E, sırada ise bonus parçamız var. Bu bonus, yani bu bir sıkıntısı olmayan, görmüş olduğunuz gibi Game Power bir yüz kırk dört hertz bir M S monitör. E, herkesin monitörü yoktur evinde. Monitörde önereyim dedim. Ben kasa topladım ama bunu da görmüşken size aktarayım dedim. yirmi üç nokta altı inç gayet güzel bir Game Power monitör arkadaşlar. Hiçbir sıkıntısının olmadığını belirtmiş arkadaş. Ben de çok yani beğeniyorum, markayı beğeniyorum. Ayrıca Game Power zaten güvenilmeyecek bir, e, marka değil. Orası ayrı mesele ama yani bu fiyata iki bin liraya böyle bir monitör bulabilmek, yani sıfırdan farkı yok diyor. Pazarlık yok dese de pazarlık olmasa da bu iki bin liraya fazla iyi bence. Yani al, alabilen beklemesin yani, o derece bir fiyat çekmiş adam. Demek ki acil satılık. <laughs> Buradan bunu öğrenebiliriz. Buradan bunu çıkartabiliriz. Ha, kasamızda böyle arkadaşlar. Gayet de soğutmada başarılı olduğunu düşünüyorum bunun. Videomuzun sonuna geldik. Abone olup like atmayı unutmayın. Yorum da yaparsanız sevinirim. Çünkü sizin yorumlarınız gerçekten değerli. Abi şunu yap, abi bunu yap gibi. Zaten ben pek fazla, e, video fikri bulamadığım için hani arada sırada video çekiyorum. Şimdi ben, e, meşgul oluyorum genellikle ama siz, e, isterseniz video çekerim. Daha da sık çekerim ama şu an yorumlarda bir, e, istek belirten arkadaşlar yok yani donanım arşivi olmadığımız için devamlı bir şeyler istenmiyor veya şunu yap bunu yap abi gibi istekler gelmiyor. Ama bir şey fikrinizi bile belirtseniz o bizim için güzel olur. Kendinize çok çok iyi bakın. Bir sonraki videolara da gelmeyi unutmayın. E, abone olursanız sevinirim. Hadi bay bay.